Altın Yıldız Yarışması. Cennet Çayırları Doğa Parkı'nda herkes yeni asılan ilanı konuşuyordu. Cennet Çayırları Altın Yıldız Ödülü. Park sakinlerine aşağıdaki kategorilerde Altın Yıldız Ödülü verilecektir. En popüler, en tertipli, en becerikli, en şık. Yıldızlar park sakinlerinin evlerine asılacaktır. Karar jüri tarafından verilecektir. Kahramanımız Züri, acaba ben de altın yıldızı kazanabilir miyim diye düşündü. Daha önce hiç ödül kazanmamıştı ama çitinin üzerinde altın yıldızı asabileceği harika bir yer olduğu kesindi. Penguenlerin en popüler hayvan ödülünü kazanmaları şaşırtıcı değildi. Herkes penguenlere bayılıyordu. Bir parti düzenleyerek bunu kutladılar. Züri onların adına çok sevinmişti. İkinci yıldız en tertipli hayvan ödülüydü. Züri kendi evini her zaman temiz ve düzenli tutardı. Lemurların ise bu konuda biraz yardıma ihtiyacı var gibiydi. Züri en yakın arkadaşı Babu'ya yardım etmekten her zaman çok keyif alıyordu. Beceri ödülünün sahibine karar vermek zordu. Park sakinlerinin hepsinin bir yeteneği vardı. Hemen hemen hepsinin. Züri kart numarası yapmayı denedi ama kartları tutamıyordu. Jimnastik konusunda da pek yetenekli sayılmazdı. Hula hop çevirmeyi denedi ama o da başını döndürdü. Son yıldız en şık park sakininin alacaktı. Züri bu konuda kendisine güveni tamdı. Ama ödülün verileceği gün tüm park sakinleri çok şıktı. Ödülü tam tam aldı. Bravo, dedi Züri. Züri arkadaşları için çok sevinmişti. Ama o gece üzüntüyle çitteki boş alana baktı. Bir yıldız kazanmak nasıl bir histi acaba? Ertesi sabah Züri bir gürültüyle uyandı. Çitin üzerinde göz kamaştırıcı bir parıltı vardı. Bir şeyler ışıl ışıl parlıyordu. Çitinin üstünde bir sürü, bir sürü altın yıldız asılıydı. En kibar, en güler yüzlü, en yardımsever, en iyi arkadaşım, en sevecen. Züri'nin bir sürü altın yıldızı olmuştu. En güzeli de bu yıldızları ona arkadaşlarının vermesiydi. Bu harika bir histi.